Hepimizin de çok yakinen kamuoyundan izlediği gibi P5+1 ülkeleriyle beraber yapılan İran'a uygulanacak yaptırımların ve nükleerle alakalı kısıtlamaların sonuçları bölge açısından son derece olumlu olacaktır. İran önemli bir kabiliyettir, önemli bir rezervdir. Hele hele enerji sektörü açısından baktığımızda ciddi doğal gaz kaynaklarına ve petrol kaynaklarına sahip olan bir ülkedir. O ülkenin kabiliyetlerini gerek öncelikle bölge, daha sonra da dünya için sunmak, dünyadaki petrol fiyatları açısından da son derece önemli olacaktır. Ben orada yatırıma dönüşmeyen birçok kalem biliyorum. Özellikle batılı ülkelerin yaptırımlarıyla beraber onlar kısıtlanmıştı. Şimdi onların da önü açılmış olacak. O açıdan son derece olumlu bir gelişme olarak görüyorum.